Can, sen konserlerin var mı?
Tabii. Kıbrıs yani Kıbrıs'a gideceğiz.
Ne sıklıkla?
İşte ayda 7 konser falan oluyor.
Ayda 7 konser.
Hı.
Hepsinde Kıbrıs'a gitmiyorsun herhalde.
Yok. <laughs> Ama Kıbrıs'a bir çok çıkarma yaptılar. Bir kumar oynasıları geldi herhalde bizim ekibin. Kıbrıs'a 4 konser yazmışlar.
Ha.
Oo.
Peki.
Serdar abi görüyor musun?
<laughs> Selam söyleyelim ona.
Halbuki senin
<laughs>
Ben ona şarkı yazdım bir tane.
mesela
Kime ya?
Aa, çıktı mı?
Tabii. Ateş ağırla, ergen kız gibi darla, supa dedi beat'i şamarla, rap dediğinde damarda, Serdar Kıbrıs'a gittiyse kesin kumarda.
Ha, okey.
Güzel.
Aynen. Güzel. Nice.
burayı bipliyoruz herhalde.
Yok biplemiyoruz. Kendi paylaşıyor Serdar Ortaç. <laughs> Çok seviyor, hoşuna gitti.
Ha.
Güzel.
Peki. Şimdi bu Ağlama Ben Ağlarım ki senin aşk şarkın bu.
Evet.
3 yıllık bir ilişkinin röportajından söylüyorum. Bitiş sancıları diyebiliriz. Bu ayrılık sürecinde histerik bir ruh halindeydim. Özellikle bu karanlık ruh halindeyken gitara olan ihtiyacım artıyor. Gitarla yapıyorsun mesela.
Evet.
Hı.
Tabii bayağı gitar. Gece işte demin konuşuyorduk.
Hı, hı.
Konuşuyor muyduk?
Konuşuyorduk.
Konuşuyoruz.
Konuşuyorduk değil mi?
Konuşuyorduk.
Yanlış hatırlamıyorum.
Gündüz mü
Tamam.
Duyduk biz de.
gece mi yapıyoruz?
Evet, gece yapıyorum, gündüz konsantre olamıyorum dedi.
Aynen. Gece bana evet. Ya yayında değildi değil mi o?
Ama yayında değildi o.
Tamam.
Değildi, yok.
Tekrar edebilirsin yani.
Tekrar edeyim. Gece ben buluyorum olayı yani. Herkes için farklı olduğunu konuştuk işte. Ben gece daha rahat hissediyorum kendimi. Daha depresif olmak için daha rahat oluyor yani.
Hı. Peki. Mansur, senin bir enstrümanın olmamış çocukken.
Olmadı. Olmadı.
Niye?
Yani aile şartlarından büyük ihtimalle ama piyanoyu çok sevdiğimi keşfettim. Ufacık yaşta. Yaşımı hatırlamıyorum yani.
Nasıl keşfettin?
Ben Mersin'de Ataş Petrol Rafinerisi'nin sitesinde büyüdüm. Çok acayip bir yer orası. Küçük Amerika gibi. Sinema salonu, yüzme, olimpik havuzu, hastanesi falan olan bir yer. Sinemanın içerisinde de, salonun içerisinde de duvar piyanosu vardı.
Aa.
Kapağını kaldırıp film olmadığı zaman giderdim. Ki yasaktı herhalde büyük ihtimalle.
Hı hı.
Tuşlarına falan dokunurdum. Oradan piyanoyu çok sevdiğimi biliyordum. Ancak Almanya'ya gittim, yerleştim bilmem kaç yaşında. Bir keyboard aldım ve onunla oynamaya başladım. Yani müzik başlangıcım o esasında.
Hı. Gitar çalıyor musun?
Hayır, sevmem de.
Hayır.
Yani enstrüman olarak <laughs> sesini severim ama enstrüman olarak yani şeyini sevmem.
Hı. Bu gitar
Çalmasını
Ya ben çok severim.
hero'ların yok. Yani böyle gitariste hayran olmak falan.
sevmem. Yani sesini çok severim. Hani her şarkımda da muhakkak vardır.
Hı hı.
Gitarlar vardır, wow'lar vardır.
Çalanı mı sevmiyorsun?
Yok.
Çalanı sevmem.
Çalmayı <laughs> sevmiyor.
Çalmayı sevmiyorum enstrüman. Ben tuşlu yani piyano olacak falan ya da bongo falan gibi hani vurmalı enstrümanları.
Hı, vurmuş olacak. Hı. Peki. Can, diyorsun ki müzik benim hayatta hiç sıkılmadan yapabildiğim tek şey.
Evet.
Burada bir mesleki bir şey henüz oluşmadı belki hayatında. Yani bazen Bir mesleği yapan kişi, müzisyen bile olsa bazen enstrümandan nefret edebilir yani.
Nasıl yani? Ha, sıkılır falan.
O çünkü onun ticari faaliyeti olduğu için aynı zamanda.
Evet. Yok, oluşmadı. Evet ya müziğin tabii şey yönü de var. Sıkılacağı yönleri de var. Atıyorum kayıt yapıyorsun, onun editi oluyor falan. O bayağı hamallık oluyor.
Ha.
Onları sevmiyorum. Ama müzik yapması çok zevkli her zaman yani. Hani böyle eline alıp doğaçlaması hep zevkli yani. Değil mi?
Başka bir şey.
Başka bir ihtiyaç gibi yani.
O ihtiyaç yani. Eğer müziği seviyorsan yapmasını o ihtiyaç.
Aynen. Ya ben ondan sıkılmıyorum yani mesela hiçbir şekilde.
Aynen. Günlerce uğraşabilirim yani.
Evet, aynen öyle.
Ama dediğin gibi stüdyo vesaire o başka bir şey.
Peki aslında bir sanki sinemacı olabilecekmiş gibi anıların da var.
Severim evet. Ablam sinemacı.
12 yaşımdan beri babamın el kamerasıyla yaşıtlarımla filmler çektim diyorsun.
Ablam aynen. Evet, bayağı film çekmiştik.
Hı.
Panasonic kamera vardı böyle 98 model ve VHS'li 45'lik.
Hı.
Patron mutlu son istiyor.
Hı.
Bayağı bayağı bir şey çekiyorduk. Bir tane şeyi keşfettim. Kameranın içinde böyle ne derler ona, transition efekti var bir tane. Hani yavaş yavaş kaybolarak geçen bir efekt var ya.
Evet, evet.
Eğer şeyi aynı tutarsan kadrajı, kanka sen şimdi çık oradan dediğimde yavaş yavaş kayboluyordu o kişi.
Güzel.
Hani öyle bir şey oluyordu. Ben de bunu Geleceğe Dönüş 4 diye bir şey çektik arkadaşlarla falan. Öyle kullandım. Hani geleceğe gidiyorlar, yavaş yavaş kayboluyorlar falan diye.
Hı.
10, 11 yaşında falandım galiba.
Hı.
Vay.
Peki.
Eğlenceliydi.
Çok güzel ama şey de güzel. Taksiciler sorduğu zaman rockçuyum diyorum.
Niye öyle baktın ya?
Annemin arkadaşları sorduğu zaman ses mühendisiyim diyorum.
Annemin arkadaşları
Sorduğu zaman ses mühendisiyim diyorum.
aynen. Böyle taksiye bindiğim zaman falan şarkıcıyım diyorum. Genel hani nabza göre bir yönlendiriyorum.
Her masada varız diyorsun yani.
<laughs> Yani.
Halbuki diyorsun ki yani bütün bunlar aslında bir potada eriyebilir yani her şey iç içe geçiyor.
Aynen çok yani hepsi bir iç içe ya zaten.
Hı. Peki. Eypio, şu Kibariye ve Tuğberk Işık'la beraber yaptığım bir klip var, ona bakalım.
Evet.
Sen oyna. Çok güzel olmuş.
Ne güzel birleşmiş.
Hatta çok anlamlı. Niye haber merkezleri bu klibi kullanmıyorlar? Şu influencer tutuklamaları, gözaltına almalar falan bunlardan.
Evet, bu silah da tam olmuş.
Ha.
Ha?
Aynen.
Ya o bilmem kullanabilirler aslında aynen.
Aynen o para silahı çok iyi ya.
Yani zamana çok yakışmış bence.
Yani bu şarkıyı yaparken biraz tabii şey yaptık ama bu Ağustos'ta çıkardık.
Ne kadar oldu bunu yapalı? Evet.
Ağustos yani 4 ay, 3 ay, 4 ay oldu.
Taze.
Doğru.
Çok güzel.
Güzel ki yani hep yapmak istiyordum Kibariye ile.
Şahane.
Bir de Kibariye böyle biraz değişik bir şey yaptırmak istedim.
Evet.
Bu yani Afrobeat 125 BPM hani böyle çok arabesk gibi bir şey değil.
Evet. Evet. Ve Kibariye müthiş oturmuş buraya.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Evet inanamam. Yani o da çok korktu ilk stüdyo bu dedi. Bu ne ya böyle biz yapacağız falan.
Hı hı.
Ben yazdım işte sözleri. Ben de bir nasıl olacak diye bekledim. Sonra yani herkes bildiği için söylüyorum. Okuma yazması da yok ya ablanın.
Hı.
Dedim nasıl olacak? Böyle tek tek cümle cümle verdik. İki tekrar çat çut tokatladı tamam. Gerisini falan freestyle kendi söylüyor yani.
Böyle bir yetenek yok
Evet, müthiş.
Evet.
gerçekten.
Müthiş.
Çok iyi.
Müthiş. Senin konserlerin nasıl?
Benim iyi şimdi Aralık'ta Avrupa'ya çıkacağız. Bir 5-6 şehire. Sonra Kıbrıs var. Kanka.
Hı.
Antalya var. <laughs> Ondan sonra Azerbaycan'a gideceğiz.
Hı. Hı.
Bakü.
İyi yani.
Bu doğru mu? Belki çok anlatmışındır ama benim garibime gitti. Sen pandemi öncesinde Çin lokantası mı açtın?
Evet.
Sonra da 2 gün sonra Çin'de pandemi var.
Bir hafta sonra <laughs> Çin'de korona çıktı. Vallahi. Benim
Ama Çin'de değildi değil mi mekan?
yok.
<laughs>
Mekan Kıbrıs'taydı.
Kötü espriden rahatsız olan.
<laughs>
Aslında mi?
Çin'de değildi. Ya benim şimdi Zeytinburnu'nda kazak arkadaşım var, onların gözler çekik ya. Bunlar çıraklıktan Çin restoranında başladı. Müthiş ustalar. Ama herkes bunları Çinli sanıyor. Buraya da yazıyor Wong Usta diye. Wong Mong.
Fokus.
Adı Mustafa. Ama yemekleri güzel. Onunla açtık. Bir hafta sonra <laughs> Çin'de korona çıktı. Adamları dolmuş almıyorlardı. Korona var bunlarda diye. Gerçekten.
Çok iyi.
Ve sonra sattık. Yani 3 kuruşa. Şimdi adam 3. şubesini açtı.
Yapma ya.
Ah be.
Yemin ediyorum ya. Böyle bir
Aa.
Sabreden derviş.
şey olur mu ya?
Uğurlu gelmişsin.
Aa.
Bir ara verelim ya. <laughs>
<laughs> Aa, fena olmuş, evet.
Hatırladım.
Peki. Aslında çok çok iyi işlerde varsın. Şimdi bu A Milli Futbol Takımı 2020 resmi şarkısı Bizim Çocuklar.
Ya bizim çocuklar var.
Müthiş.
Kadın voleybol milli takımı Naimi şarkısını söylüyor.
Evet, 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 evet. Müthiş. Ve de tabii ki Çukur, Hükümsüz, Kafalar Karışık filmi. İki dizi, Naim Süleymanoğlu filmi tabii ki. Yani burada aslında sen senin müzik alanında, türünde seni aslında bir prodüktör müzisyen olarak değerlendirmemiz mi gerekiyor?
Ya öyle denebilir. Biraz daha ben kendim hepsini yapıyorum, çiziyorum, işte besteliyorum. Sonra altyapısını yaparken sürekli başında oluyorum, müdahale ediyorum ve farklı bir şey yaratmaya çalışıyorum. Biraz şimdi mesela Zara ile yapıyorum.
Aslında şey mi? Neye tekabül eder bilmiyorum, sever misin ama Dr. Dre mi?
Dr. Dre de olabilir.
Dr. Dre gibi değil mi?
Evet,
Yani bir yandan şeyi de domine eden adamlar bunlar.
Pharrell.
Altyapı sektörde aynen.
Sektörü de domine eden adamlar.
Evet.
Başka hip hopçılara da el veren ya da onları patlatan ya da onların prodüktörü olan insanlar. Böyle buna yani daha ileride buna mı dönüşeceksin acaba?
Evet, şu anda dönüştüm ben.
Dönüştün zaten.
Evet, 2-3 tane şey var. Yetenekli arkadaşımız var. Ondan sonra onlara yapıyoruz. Bir tane müzik şirketi kurdum. Nifos diye.
Hı hı.
Ondan sonra işte onlara yavaş yavaş yapıyoruz. Şimdi bir tane mesela Kibari ile yaptığımız işte o açıdan benim için şey oldu.
Hani böyle değişik insanlarla bir şey yapmak çok hoşuma gidiyor.
Şahane o kibar el olma.
Ama
Mesela Güllü'yle yapacağım mesela.
Aa, çok güzel.
Güllü çok şey.
senin yapın çok güzel. Yani evde oturayım, keyfini çıkartayım değil, çıkıp gezmesini. Biz kaç defa çok tesadüfi yerlerde ben ona gittim, o bana geldi. Hani bana gelsinler değil, çıkıp gezen, merak eden, araştıran bir adam.
Hı.
Evet.
Ve birleştirmeyi de çok güzel beceriyor.
Öyle bir tevazusu da var. Evet. İşte yani böyle bir kreatif bir sanatçı aynı zamanda prodüktif, yani sadece kreativite yetmiyor çünkü prodüktif olmak da gerekiyor.
O ayrı bir yetenek. Ve beceriyor.
Yani aklına gelen bir şeyi, arzu ettiğin bir şeyi sıfırdan inşa edebilmek için işte bütün organizasyonu, şusu busu, stüdyosu bilmem nesi falan filan.
Oluşturuyor.
Şimdi Volkan ve Yalçın, şu Arap Kadri ve Tarzan film fragmanına bakalım, merak ediyorum. Buyursunlar. Peki 15 Aralık'ta Vizyon'da ünlü mizah dergisi Gırgır'ın usta karikatüristlerinden Tekin Aral'ın yarattığı aynı adlı karakterden uyarlanan Arap Kadri ve Tarzan 15 Aralık'ta vizyona giriyor. Peki çok iyi, çok eğlenceli görünüyor. Ne zaman çektiniz?
Volkan, sen konuşmak ister misin?
Lütfen.
Bu çekimlerde daha ağırlıklı olarak siz bulunduğunuz için çekim
Ben mi vardım?
Evet.
kısmı ile ilgili lafı sana bırakmayı tercih ederim.
Anladım. Bir ikili oluşturuyorsunuz şimdi. Hadi biri söylesin ne zaman çekildi?
Biz yazdık.
Şöyle, yaklaşık bir ay önce bitti çekimler.
Hı.
Bir ay kadar sürdü.
Nerede çektiniz?
İstanbul'un çeşitli yerlerinde, her yerde.
Bir set kuruldu. Hı.
Hem şehirde hem de ormanlık alanlarda bir plato kuruldu tabii.
Hı hı. Evet. Hı.
Orada çekildi. Özellikle Arap, Kadri ve Tarzan karakterlerinin başka bir aksı vardı zaten öyle ormanlık alanda.
Hı.
Orada çekildi ama biz... Yani sen niye bana sattın? Şöyle oldu.
Çekim tarihi sorulduğu için ben tarihi
Hı.
Girmek istemedim dedim.
tam hatırlayamadım.
Aslında hikaye şöyle. İki karakter şehre dönüyorlar. İki farklı yeri var o yüzden. Bir ormanlık <laughs> alan var, bir de şehir var. Şehir kısmı İstanbul'un her yerinde çekildi.
Hı.
Ormanlık alansa İstanbul'un az kalan ormanlarından birinde çekildi.
Ne düşürdün Canikom? Biraz, biraz yoruldun oturmaktan. Şimdi birazdan reklam arasından sonra devam edeceğiz. Hem seni birazcık dinlendirelim. <laughs> Çok zorlanıyorsun otururken.
Apandis.
Evet, evet, çok çok haklı. Şimdi oyuncuları bir söylemek istiyorum. Ne de olsa oyuncular mutlu oluyorlar isimleri geçtiği zaman. Ahmet Mümtaz Taylan, Necip Memilli, Zeynep Çamcı, Yalçın Hafızoğlu, Melis İşiten, Birgül Ulusoy, Taner Turan, Cem Zeynel Kılıç, Hira Koyuncuoğlu, Eda Özel, Yaşar Karakulak, Neslihan Yeldan ve Sinan Bengier. Önemli önemli isimler var.
Aa, evet.
Güzel kadro oldu.
Yani iyi kadro oldu.
Güzel kadro olmuş.
Aynen.
Peki, şimdi aslında Yalçın'dan başlayalım. Yalçın ilginç bir adam. Sen hem müzisyenlik hem oyunculuk yapıyorsun bir arada bunlar. Ve hep öyle mi oluyor? O oldu.
Aslında evet öyleydi yani. 8 yaşında davul çalmaya başladım. Ortaokul çağlarında da işte tiyatroya merak saldım.
Ondan sonra yüksek lisansta konservatuvara gittim. Haliç Konservatuvarı tiyatro bölümü. 22-23 yaşlarından beri de oyunculuk ve müzisyenlikle hemhal bir şekilde hayatıma devam ediyorum.
Aslında bir röportajında da söylüyorsun, oyunculuk, müzik hiç ayırmadım, sahne sanatları diye bakıyorum. Farklı disiplinler ama kökü aynı yerden besleniyor.
Evet yani çok ayırmadım.
Aslında, evet. Aslında bir sanatçının kendisini ifade edebilmesiyle ilgili. Farklı sanatları benimseyebilir bu açıdan.
Evet yani ben biraz şöyle bakıyorum yani hikaye anlatımı aslında. Hikaye anlatımındaki enstrümanlardan biri beden olabilir, diğeri davul olabilir, biri kalem olabilir mesela Volkan'da olduğu gibi. Yani ya da işte sözlerimiz olabilir. Ama hikaye varsa, bir sıkıntı, bir derdimiz varsa bir anlam ifade ediyor zaten anlattığımız hikaye. O yüzden çok ayırmadım.
Bu filmin hikayesinde yazarken acaba bir şey var mı? Nasıl bir mesajı var acaba? Tabii bunun için filmi izlememiz gerekiyor ama kural tanımaz bir adam olan Arap Kadri'nin ormanda Tarzan'ın kurduğu düzene karşı çıkmasıyla birlikte yaşadığı maceralar konu ediliyor.
Ya aslında hikaye birazcık Arap Kadri sonuçta bir külliyatı olan bir karakter. Arap Kadri ve Tarzan bizim bulduğumuz karakterler değil.
Hı hı.
Fakat bugüne güncellediğimiz karakterler. Aslında ormanda yaşayan karakterler bunlar.
Hı.
Fakat birazcık şehir hayatıyla ilgili belki söylemek istediklerimizi söylemek için onları şehre getirdik ve macerayı birazcık çift mekanlı, biraz genişleterek, biraz da bir şeyleri kıyaslayarak aslında yoklukla varlığı belki, oranın insanıyla doğanın insanını, olması gerekenle olanı kıyaslamaya çalıştık.
Hı. Aslında belki bu cümlede bile bir şey var, mesajı var yani. Çünkü ormandaki düzeni bu okuduğum cümleye göre Tarzan kurmuş. Ormanın kendi düzeni değil yani aslında. Orada dışarıdan bir montaj var zaten. Yani orman ele geçirilmiş zaten.
Evet ve Arap Kadri de tam bir misfit, yani hiçbir yere uymayan, her tarafı bozmaya çalışan aslında bir adam. Onun biraz geçmişine gittik. Biraz hikayeyi genişletmemiz gerekti. Çünkü karikatür dar bir çerçeve sonuçta. Hani 5 karede bir şeyi anlatıyor, gülüyoruz ya da en fazla 2 sayfada.
Hı.
Bunu uzun metraj bir filme çevirmek için bir hikaye altyapısı oluşturmak gerekiyordu. Biz de onu kurguladık. Tabii ki ince ince bir şeyler, içinde mesajlar, kendi dertlerimizden ya da olması gerektiğini düşündüğümüz şeylerden koyduk. Ama film oturup da sadece bunu anlatıyor diyemem. Sonuçta bir komedi filmi, eğlencelik bir film. Birazcık hibrit diyelim kendi içinde.
Bu ayak işlerinin yazarısın Gain'de 3. sezonu mu? Ya da 3 sezon yaptınız ha.
Üçüncü sezonu yaptık. En son sinema filminde yazdık.
Ha,
Şimdi hazırlık aşamasında, evet.
ha, sinemaya girilecek şimdi.
İnşallah. Yani şu an daha henüz senaryo yeni bitti. Hani üzerinden bir kere daha geçilir ama bir hazırlık aşamasına geçtik.
Hı. Peki aynı zamanda Dünya Bu dizisinin de yazarısın.
Evet. Bir de öyle bir şey yapmıştık.
Onu da görelim. Dünya Bu'nun afişini.
Çok güzel bir afiş.
Evet.
Evet.
Evet. Müthişmiş hakikaten. Peki.
Tatlı oldu.
Peki. Aynı zamanda seni çok eski yıllardan yani 2006 yılından bir küçük kolajımız var. Oradan da hatırlıyoruz. Sütü seven kamyoncuyla başlayan. Görelim onu da.
Bunu biliyorum.
Si tu savais combien je t'aime, tu comprendrais que déjà, sans toi, tous les jours sont blêmes. Sans toi, il n'est plus de joie. Si tu savais ce qu'est ma peine, lorsque tu es loin de moi.
Ya bu kadar salakça bir şey nasıl bu kadar sevildi yani?
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum durdurduğunuz için.
Hayır ben de şaşır yani o kadar ve hatırlıyorum ben yani demek ki aslında büyüyoruz ve bilinçleniyoruz.
Evet.
Yani ben bunu çünkü o yıllarda seyrettiğimde ne güzel bir şey yapmışlar falan demiştim. Şu anda tiksindim yani.
Evet, ben de çok rahatsız oluyorum gösterildikçe.
Oluyor musun?
O yüzden teşekkür ediyorum
Ama çok
Niye
gösterdiğiniz için.
çok cool görünüyorsun.
ya?
Çok çok
Yani sonuç itibariyle geçmişte bırakmaya çalıştığımız bir <laughs> içerik ama o zaman bir şekilde çok sevmişlerdi.
Devamını da görelim lütfen.
Ben seviyorum hala.
Görmesek...
<laughs>
Rien que d'entendre ta voix.
Yeter, dayanamayacağım hakikaten.
Evet, ne olur yeter.
Yani
Kaç yıl önce bu?
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
bir dakika.
2006 ya.
Evet.
YouTube var mıydı o zaman?
2006 aynen.
Var.
Abi YouTube'u
Yani
Yeni geldi aynen.
bulan adam bu işte.
YouTube'u o mu buldu?
O buldu tabii ki.
ben çektiğimde YouTube yoktu abi. Ben 2004'te çektim bunu.
Ha.
Sonra 2006'da işte açıldı YouTube. Ben de böyle gazladım ve bir anda işte Beyaz Şov'a falan çıkarmaya başladılar.
2006'da. Ha.
Aha.
Sonra da sürekli Fransız...
Biz çıkarmadık, bize gelmediniz mi?
Siz çağırmadınız.
Geldiler ya.
Frankofon olduğunuzdan dolayı diye düşündük.
Çağırmadık. Evet, sinirlendim çünkü.
Olabilir.
Sözleri biliyor.
Ve yani sonra yıllarca Fransızca şarkıları çevirdik böyle mecburen. Sonra da bir yerde artık yeni bir şeyler yapmaya çalıştık.
Sütü seven kamyon şoförü, ben çocukken Si tu savais şarkısı çıktığı zaman ben çocuktum ve o zaman mahallede çocuklar, onlar aslında dayandığı yer çok tatlı, çok romantik.
Vardı.
Çünkü mahalledeki çocuklar sütü seven kamyon şoför falan, onlar yani ki siz onlardan aldınız yani o çocuklardan.
Şöyle oldu aslında.
Sütü seven kamyon şoförü çünkü benim çocukluğumda vardı.
Biz aktardık onları.
Çocuk... Ha?
Biz aktardık onları.
Sen mi aktardın?
Tabii ki. Tabii ki. Hayır, bizim çocukluğumuzda yaptığımız şeyleri kullanmış oldu.
Evet, bizim çocukluğumuzda yaptığımız şey çünkü dil bilmediği için insanlar bu şarkıyı da beğeniyorlar. Çünkü o şarkı o zaman tek bir kaynaktan her yerde çalıyor.
Her yer.
Diyelim ki bakkalda radyo var, oradan dinleniyor filan ya da evde.
Fransızca sütü seven kamyon şoförü mü şarkının?
<laughs> Bu şey gibi oldu.
Öyle.
Çin'de mi sizin büfe gibi oldu.
Fransızcası sütü seven kamyon şoförü. Birisi bunu bestelemiş. Sütü seven bir kamyon şoförü varmış.
Biz oradan görmedik aslında. Biz bana kitap alı bulduk. Yani işte Ne me quitte pas, bana kitap al gibi duyuluyor dedik.
Neyi buldunuz?
O şarkıyı yazdık.
Tamam, ne me quitte pas öyle.
Ha şöyle oldu. Biz onu yaptıktan sonra biri dedi ki ya sütü seven kamyoncu diye bir şey vardı. Aynı sizin yaptığınız şey.
Ana.
Baktık, aa harbiden bu da oluyor dedik. Bir tane daha yaptık.
Evet. Çünkü birisi o yaşlı biridir. Belki çocukluğundan hatırlıyordur onu.
Evet evet, tam olarak öyle oldu.
Evet.
Sonra işte devam ettik. Bütün Fransızca şarkıları çevirebildiğimizi anladık.
Özellikle Fransızcanın bu kadar çevrilebiliyor olması.
Hepsi Türkçe'ye dönüyor. Ya bilmeyince Türkçe gibi geliyor.
Evet. Evet.
Ya işte bilen biri için çok zor.
Hani İngilizce'de çok olmuyor.
Sen beni al arkadaşıma götürdüğüm zaman gülmeyin.
İngilizce'de olmuyor. Çünkü İngilizce prozodik olarak Anglo-Sakson müziğe oturuyor zaten. Gayet rahat. Fransızca, Almanca, hatta İtalyanca Anglo-Sakson müziğe oturmuyor. Oturmadığı için,
Çok melodik bir dil ama Fransızca.
Çok karakteristik.
oturmadığı için de onlar da çabalıyorlar. Yani niye Fransızlar, Almanlar, İtalyanlar, İspanyollar kendi janralarında yapmadıkları zaman bir şeyi İngiliz, Amerikan müziği yapmaya kalktıkları zaman Türkler kadar güçlük çekiyorlar. Oturmuyor prozodik olarak o müziğe.
Doğru.
Ve o yüzden de her ülkenin kendi şeyi var.
Hatta İtalya'da bir adam var. İngilizceye benzeyen, hiçbir anlamı olmayan bir şarkı yapmış ve hit olmuş şarkı. Yani şarkının sözünün hiçbir anlamı yok.
Gerçekten.
Adam nasıl İngilizce ona sound ediyorsa öyle bir şarkı yapmış.
Fonetik.
Adriano Celentano'yu söylüyorsun.
Olabilir. Siz ne güzel söylediniz.
70'lerde kaşkol, palto söylüyor şarkı.
Evet. Tamamen gibberish, hiçbir anlamı yok.
Müthiş bir rock and roll parça.
Çok iyi ya.
O çok uzun bir isimdir o. Aa, şimdi getiremedim. Evet ve çok tuttu.
Fuat'ın söylediği şarkı gibi.
Ben de burada bir şey, yeni bir şey söylüyorum zannediyorum ama evet.
Mazhar Fuat. <laughs> Evet.
İşte bizimki de çaba.
<laughs>
Ay, ama fakat bu belki de ama mesela sütü seven kamyon şoförü bana çocukluğumu hatırlattığı için benim çok hoşuma gitti. İnsanlar bunda neyi sevdi acaba? Buradaki saflığı sevdiler. Ve de YouTube'un kendiliğindenliğini sevdiler.
Çok üzücü bir şey.
O zaman işte bak oradan yakaladın.
Çok üzücü bir şey söyleyeyim mi size?
Söyle.
Biz Bana Kitap Al'ı yayınladık. İşte 300 bin, 400 bin de televizyonlara çağırmaya başladı. O zaman için büyük rakamlardı.
Tabii.
Şeyi fark ettim. İzleyenlerin %90'ı anlamamıştı bu şarkının sözlerini Türkçe'ye benzettiğimizi.
Nasıl ya?
Evet.
Olamaz ya.
Şarkıyı bizim söylediğimizi zannettiler.
Yaptınız mı sandı yani?
Televizyonlara çıkarıp şarkıyı söyler misiniz dediler. Yani ben dedim ki şarkıyı biz söylemiyoruz. Zaten biz söylesek niye komik olsun böyle bir şey?
Aa, bu da çok acayipmiş ya.
Çok üzülerek
Yani
Bu daha bombaymış.
söylüyorum. Hiç kimse anlamamış.
enstrümanlarınız nerede filan dediler mi?
Evet, evet.
Evet.
Bizi sabah programlarına çağırıp çalıyorum ama hani bunu çalmıyorum.
Ama görüyorum sen gitar çalıyorsun zaten.
Bunu Sting söylüyor. Yani <laughs> o kadar korkunç bir şeydi ki bizim için.
Hangisini Sting söylüyor? Bir dakika.
Ne me quitte pas Sting'in.
En son. Nasıl ya?
Evet.
Hayır.
Evet, Sting'in versiyonu.
Yani Jacques Brel'inki versiyon değil bu.
Ha, Sting'i. Ha ben Sting'in Ne me quitte pas Ne me quitte pas.
Sting'in versiyonu. Canlı bir yerde söylemişti yani. İşte evet.
Ha.
Ama yani şarkıları biz söylemiyoruz tabii ki ve zaten biz söylesek neresi komik yani. Bana kitap al komik bir şey değil yani.
Esprisi ne bunun?
Peki söylemeyi düşündünüz mü? Öyle bir an oldum yani galiba bunu söylemiyorum.
Ya bir programa çıkardılar. Ben dedim ki ne olur bana şarkı söyle demeyin. Ve sonra canlı yayında emrivaki yaptılar. Hadi şimdi o zaman bir bana kitap al falan dediler. Ben de çok kötü bir şey söyledim ve bizi canlı yayından kovdular yani.
Of of of.
Berbattı yani.
Ama YouTube'u bulan adam işte. Yani o Spotify'lar, YouTube'lar yokken müzikle...
Ama senin bu tarifini ben anlamıyorum. YouTube'u bulan adam değil. YouTube'u ilk kullanan adam.
Ya şimdi şöyle söylemeye çalıştım çok kısa.
Türkiye'de.
Çok iyi anlıyorum esprisini, farkındayım
Keşfeden gibi.
Evet.
esprisini.
Yani
Tabii ki yoksa Google olurdum yani bir noktada. Çok zor olurdu.
belki de öyle.
Hayır ama bu tabii ki YouTube'un o yıllarda herkese verdiği, çünkü herkes hazırlanmış, organize edilmiş bir gösteri izliyordu. Yani show business oydu. YouTube buraya başka bir şey getirdi. Kendiliğindenlik, rahatlık, kıyafet mecburiyeti yok, kameranın şu ya da bu olmasına gerek yok. Sonra da zaten YouTube'la beraber YouTube'daki içerikleri izleyenler, ilk başta şey yok muydu? Bilmem ne şeker koyuyor da kolanın içerisine de oradan patlıyor, herkes ona bakıyor. Ya milyonlarca versiyonunu seyrettik. Herkes aynı aptallığı yapıyordu. Yani şakalar, şunlar, bunlar, komik görüntüler falan filan.
Ya bizim...
Burada ilk içeriklerden olması açısından çok önemli. Aslında yani istediğin kadar pişman ol yaptıklarından, tarihe geçmiş durumdasın bununla.
Teşekkür ederim.
İleride inceleyenler, bu işleri inceleyenler mesela sizi bu kendiliğindenlik, kendi medyasını yaratmak, kendi medyasını oluşturmak meselesinde ilklerden biri olarak görecekler.
Tabii yok. Yani pişmanlık gibi değil belki ama bir şekilde acı verici oluyor gençliğimi görmek.
Hı.
Fakat biz yani tabii bizden önce de vardı. İdare Demem Anne gibi bir şeyler vardı hatırlarsanız.
Ha evet tabii.
Ama biz oraya istikrarlı içerik üreten ilk ekiptik diyebilirim. Biz çünkü devamını getirdik.
Abi siz...
Hani bir tane daha yapalım, bir tane daha yapalım demeye başladık. O YouTuber'lık ya zaten. Her hafta bir şey paylaşmak vesaire.
Evet.
O öyle gelişti yani. Tabii hani biz de biraz şanslıydık. Çünkü şov habere çıktık yani.
Yani.
Bir video yaptık diye falan. Bizim için çok şanslı bir dönemdi,
Evet, çok iyi.
Hem televizyon programcılığı gibi oldu, sonra YouTube, müzikler oradan dağılmaya başladı.
evet.
Şimdi maç bitiyor, maçın dedikodusunu oradan yapıyorlar vesaire. Bunların hepsi aslında bir yerde sizde başladı abi. Ya bu öyle farkında olabileceğin bir şey olmayabilir. Çünkü sen onu yapıyordun.
Bir şeyler denedik.
Evet abi.
Evet.
Ama bir de şöyle bir şey var. Okan abiye de sormak lazım. Mesela bende de oluyor. Gençliğinde yaptığın hiçbir şeyi beğenmezsin. Mesela
Ay ben tiksiniyorum kendimden.
tamam abi, çok yüklenecek bir şey
Yani nefret
Oluyor, benim de eski
yok orada yani.
etmek bile değil,
şarkıları bazen dinleyince aa bunu nasıl okumuşum
Ya evet.
Rahatsız edici oluyor değil mi?
falan oluyor ya.
Yani, hayır, tiksinti veriyor.
Evet yani onun
Yani şu anda aklım olsaydı diyorsun, şu anda aklım olsaydı. Ama bir yandan da bakıyorsun ki bütün mesele kitle iletişim araçlarında, bunlar müzik de öyle aslında, iletişim kurup kuramamana bağlı. Zamanın çünkü bir ruhu var ve o zamanın ruhuna çok uymuş bu yaptığı.